Aklıma aleni konuştuğumdan, adam olmaz bu göbel, dedesi gibi avur diyelinin biri diyen anacığıma saygılarımla. Haymalığın duvarına sinenmiş, sana, bana, aşkımıza ait anılarımı hayallerken aklıma geldi bütün bunlar. Bana herkeşlerin içinde bayakki eşek diyen fışkı. Dine, dine de öğren bu büyük aşkı. Ben, ben ki, elli elli yüz, biz devaneliyiz. Tahtadan tüfek, bamyadan fişek, gidi gidi pohundan saçma, erkeğe sen kaçma deyi, mahalle kavgası yapanlardanım. Ben, ben ki, vali konağının avlusundan meyveleri yüzenlere, kaçınla gobeller bekçi geliyor demeye erketede duranlardanım. Ben, ben ki, devanenin oluğundan kana kana su içmiş, has be has Çorumluyuk kardeş deyi şişinenlerdenim. Ben, ben ki, Turan sinemasında filmde eşittiği ezan sesine bile eziz Allah deyi ayağa kalkanlardanım. Ben, ben ki, Esah Gobel'in başrolde karıyı öperkene, çifti yirmi beş deyi avaz avaz bağıranlardanım. Tam bu sırada film kopunca, olanca gücüyle makinist deyi çığırmayı da bilenlerdenim. Ben, ben ki, Kanatlının kıyısından Yosif, Yosif, Allah karaltın kaybolmasın emi. Boyu devrilesicenin bebe Yosif değil, ekmeğe çığıranlardanım. Ben, ben ki, boynu altında kalasıca değil, kocalarına aşkını ilan eden karıları da bilenlerdenim. Ben, ben ki, yelikme karı, kalkarsam ezelerini çiğnerim ha deyi, karılarının aşkına karşılık veren kocaları da bilenlerdenim. Şimdi anladın mı? Vurdun mu başını taştan taşa? Nasıl yiğit bir göbelden oldum deyi. Anasın anasın. Anaman olun mu eri? Eşek değilsin ha. Tabii anasın.